Abla bir 50 kuruş. Şey yapsana. Kolay gelsin. Yakışıklı benimle gider misin? Hadi beraber gidelim gel. Beni al. Beni.
Lan.
Abi gel şampiyon olacağız gel. Gel şampiyon olacağız gel. Lavaboya. Abla bir 50 kuruş. Gel gel korkma hayır. Gel al gel.
Abi o şakayı bir kere dedik, bir daha yemeyiz ya. Valla.
Oğlum bunlara şaka yapmışız ya biz.
Bana yaptın abi.
Niye söylüyorsun?
Gelecek buraya oturacak, ondan sonra koşacak gelecek, arkadan buna sarılacak. <laughs> Tamam mı?
Bak şuradan geliyor ya abi, sen de buradan gideceksin ya.
Şu mu gelen?
Çapraz. Nerede?
<laughs> Oh.
Koy oraya ablam. Abla.
Ay.
Ben de geliyor.
Abone olun, bizi beğenin, bol bol beğenin. Kurban olayım, o kadar yoruluyoruz ya. Vallahi billahi. Neyse. Abone olun. Abone olun ya. Vallahi. 50 kuruş isteyecektim. 50 kuruş. <laughs> Ya gel gel. Kardeşim arıyor da şey yapsana.
Buyurun.
Merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi. Ne öyle kapatmışsın kendini? Korkuyorum senden.
Koca istiyorum ben.
Kuduzcu tabii. Otur. Aman dayı ne diyor ya?
Bıyıkların var senin. Niye böyle yapıyorsun?
<laughs> Abla kamera şakası.
Ne kamerasıymış bu?
Gustadı gustadı gustatit. Bıtı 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 gustatit. Gustadı bıtı bıtı gustatit. Şemmame, şemmame, şemmame.
Ödüm koptu lan.
Dizleri kır kız, kır. Hıp, hıp, hıp. Biz kamera şakası çekiyoruz.
Versene abi bana.
Abla. Allah siktir. Ödüm koptu ya. Ödüm koptu ya.
İyi misin lan?
İyiyim abi.
Abi indi beni ne kadar? İndi beni ne kadar? İndi beni. Sağ ol canım.
Evet.
Gel beni al. Koca istiyorum ben, gel.
Lan.
Abi hadi gidelim.
Gidelim gel.
Koca buldum. Koca buldum.
Ben de karı buldum. <laughs> Sonunda.
50 kuruş atarsan Fenerbahçe şampiyon.
Lan.
Bastonları değiştirelim mi?
Olsun olsun olsun. Allah kabul etsin.
Ay yoruldum anne ya.
Allah kahretmesin seni. Ne hale girdin bile.
Aslında biz kamera şakası çekiyoruz.
Allah size. Bizi koca neneler size.
Niye böyle bir şey oldu?
Bilmiyorum ki.